OpenCart mağazamızı özelleştirmek için buradaki butona tıklayarak senin profilini seçeneğini seçiyoruz. Buradaki ismimize değişiklik uygulayacağız. Ben kendi sayfamı Büyük Şef adını vermekteyim. Ad ve soyad için de aynı bilgileri vereceğim. E-mailimiz aynı şekilde kalmaktadır. Görselimiz için görselin üzerine bir kere tıklayarak burada düzenleme butonuna tıklamalıyız. Burada demo bulunan görseller bulunmaktadır. Burada beğendiğimiz herhangi bir görseli seçerek ekleyebiliriz. Ben bu görseli daha uygun bulmaktayım. Ve bu şekilde kaydedeceğiz.